Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Aulus amcayı oynayacağım. Aulus'a bir buff getirdiler de nasıl bir buff getirdiler bilmiyorum. Herhalde bu siteni düşürdüler galiba. üç stack mi falan olduktan sonra çar vurmaya başlıyordu. Saldırı hızı öyle artıyordu. Ben de dedim bugün bir Aulus oynayayım. Orman bize kaldı. Aslında mid oynayacaktım. Şu Zushin ilk önce orman gösterdi. Pik ekranı gelmeden seçim alanı var ya, koridor. Şimdi biz buraya oynaya oynayabilir miyiz? Pençeyi atmayalım. Tamam, güzel. Tigreal oradan çıkın abi. Çok fazla zorlamaya gerek. İyi, pençe atmadan Akdeniz'i almamız iyi oldu. Karşının ormancısı kim? Fanny. Fanny kayıp gözükmüyor. Ha, yukarıya gitmiş. Aulus'un gücünü dakika on ikiden sonra görüyoruz arkadaşlar. Bu biliyorsunuz baltası filan. En güzel. Ama Fanny seni keser. Ayakkabı zırh yapacaktım. Yanlışlıkla büyü direnci yaptık. Neyse, kufra mufra var artık standdan dolayı herhalde. Şimdi saldır. Kule altından çıkmıyor adam. Kaplumbağayı oynayacağım bu arada ya. Şimdi bir tane tırpan ver. Bunu da ben alayım kanka. Okey. Oynayabiliriz aslında. Tamam. Tamamdır. Güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok. Ben adam terse gitmişti diye şey yaptım da gitmemiş. Orada ne oluyor? Fight dönüyor lan orada ama ben kaplumbağayı alacağım tabii ki de. Aulus amcanın görüşünü aldık. Rakip çok satıyor bu arada. Neyse, beleşe kaplumbağa alalım. Yukarıya gideceğiz ya. Tamamdır. Fanny burada oynuyor. Mavimizi alıp yukarıya gidip A D C'lerini keselim. Bakalım Brody'de ne var? Fiske var. Niye zorluyorsun ki kanka sen bu kadar? Fanny'nin amacını anlayan var mı? İlginç. Acaba Clint bunun fiskeyi aldı mı ki?
Burada yok. Al. İyi almış. Tamamdır. Aşağıya doğru gidelim. Bunu kesebilirler mi? Tamamdır. Sıkıntı yok. Ama avlusu borçlama kanka işte. Avlusu kastırırsan o bizi üzer. Yukarıya gideceğiz ya. Yani o kadar zorlamaya gerek var mı? Onu da bilemedim. Yani A D C'nin yokken senin oraya oynaman hiç mantıklı değil. Kaplumbağa yukarıda. Yukarıya doğru gideceğim de şu Aulus'a doğru bir oynayalım. Kadita geliyor galiba. Tamam. Okey. Çalıya girdi o. Sıkıntı yok. Yukarıya doğru gideceğim ya. Gideceğim de. Şimdi. Ulan. Seni salmam oğlum. Pençemi atmak zorunda kaldım. Tamam, Yuzuşin onu alsın. Şimdi ikinci baltayı ver bakayım. Kufrayı gördüm de Kufrayı. Neyse. Ne yapıyorsun kanka sen öyle? Buradan kaçalım. Şimdi Kadita'yı birebir de keserim ama kombosuna yersem o beni bir tık üzer. Ondan dolayı aşağıya değil mide gideceğiz. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu elemanın burada olma ihtimali var mı? Şimdi yukarıya doğru bir gidelim. Tamam güzel. Fiskesini almamız iyi oldu. Kadita hala buradadır ya.
Teresa niye tek başına oynuyorsun kanka? Oynamaları lazım. Neyse Teresa oraya keşke tek girmeyeydin ya. Kırıya oynayalım. A D C'ye gidiyorlar zaten. Sar vurduk ama. Tamam aynen minyonları tutalım. O tam da Zushin'lik alan. Al Zushin. Tamam onu da kes. Kniton'u da kesersin. Ya ben oraya oynamayacaktım da biliyordum. Kitle kontrol çok yedik ya. Bedava killer aldı adam. Olsun. İyi güzel kule açayım diye öldüm bu arada. Yani adamlar oynama işini fazla abarttılar anlamadım. Çok kitle kontrol edik ya. Kadita'nın zıplatmasını, Kufra'nın zıplatmasını. Ondan sonra cığıma. Bir tane daha vardı orada, biri daha vardı. Kimdi o? Brody'den stun yediğimi hatırlamıyorum ama. Kaplumbağaya oynayalım. Bunlar benim için önemli. Adamları hep buraya toplarsanız. Tamam oynarız. Tamam güzel. Hiç yoktan iyidir ya. Burayı açalım mı? Açalım mı? Hemen burayı açayım. Kule daha önemli bu arada. Benim için kuleyi açalım. Şimdi Kufra on iki olduk. Bu elemanı. Tamam. Minyon olmadan biz burayı açamayız zaten. O yüzden zorlamayacağım. Çekil. Tamamdır. Çok fazla zorlamaya gerek yok zaten. Ama koridoru vermeseydik iyiydi ya. De. Burayı da ittirelim.
Farmlamaya devam. Ultim yok. Oraya giremem zaten. Onu bizimkiler topluyor oraya. Sürekli fight atıyorlar ya. Fight attıkları için o da sıkıntı. Çünkü rakip taraf, rakip takım fight'la beslenen bir takım arkadaşlar. Sen bir de bize şimdi kaotik, yok kaotik değil. Sen şunu ver bakayım. At ultiyi. Ha, onu da kesecektim ha. Gel lan buraya. Lan oğlum. Ne oluyor? Lan Fanny var. Fanny varken Lord alamam. Pençem yok zaten. Tamamdır. Bura çok şey. Kaldır lan. Okey. Oğlum beni de gaza getiriyorlar. Adamların peşinden koşuyorum. Normalde öyle bir şey yapmam ben. Kill için hayatta adam kovalamam. <clears throat> Lan ölmen lazımdı lan senin. Oho. Kanka oynayabiliriz. Oo. Bayağı. Aldous peşi de bunu keser, beni de keser. Yani keserler kanka. İkisi beraber keser yani. Lan Tigreal senin yüzünden öldüm ha. Bir tane de şey ver. Full hasar yapacağım ya. Hasar işime yarar. Zaten Azim falan var, o bizi tank, tanklaştırır da. Aldous amca bizi sıkıntıya sokuyor bir tık. Midas'ımız da var ya, o bizi zaten koruyacak. Yani Lordsuz bitiremeyebiliriz ya. Kadita Madita var, bilemedim. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Fightlıyorlar, fightlamaya gerek yok aslında. Lord alır bitiririz.
Tamam, orada killeri topluyorlar da. Keşke ölmeseniz. Çık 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 çık. Neyse tamam. Acaba hasarı vurabilir miyim diye bakıyorum da. Hay anasını ya, adam gidiyor, ben ölüyorum kule altına, delireceğim ya. Kimin fiskesini yedik? Fiske ulti stun mutan ne var ne yok vurdular kafamıza ya. Ya ben oynamayacaktım oraya, çok zorluyorlar yahu. Neyse koridor olarak öndeyiz. Sıkıntı, minyonlarımız sürekli güçlü minyon olacak. Orada alamayabiliriz, alabiliriz. Yetişebilirsem alırız. Ama Fanny şey tutuyor zaten. Bu sürekli fightlamanın cezası bu arada ya. Tamam. Bunu keserler ya. Aldous kaçamaz o. Şöyle orada alalım bitirelim ya. Ve pasif pasif yükümüz de dolsun da. Uf, Aulus'un Lord almasını görüyorsunuz mu? Şimdi ultisi var. Tamam. Bu Kadita'nın zıplatmasını her el ben niye yemek zorundayım? Tamam güzel. Neyse biz. Evet arkadaşlar ya burada takım da çok iyiydi. Harbi ellerine kollarına sağlık. Dün akşam gelen kötülerden sonra bu, bu gelen iyiler beni çok böyle mutlu etti. Bunlar hepsi iyiydi. Ben de elimden geldiği kadar Aulus oynamaya çalıştım. Yani Aulus güçlü yani güçlü çar ama işte takım kötü olduğu zaman güçlü olması bir şey ifade etmez. Takım iyi olursa her çar güçlü arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Yok yani o metaymış bu metaymış öyle bir şey yok. Sakın bunları aldanmayın. Şöyle bir ne yaptığımıza bakalım. Yani iyi ki değiştirmişiz. Güzel olmuş. Belki de ben mito oynasaydım belki de kaybedecektik. Onu da bilemiyorum. yüzde otuz üç hasar vurmuş Zhuxin. yüzde seksen iki takım fight'ında var. Ben yüzde yirmi bir vurmuşum. yüzde kırk üç takım fight'ı yeter. Çok hasara gerek yoktu zaten. Biraz da rakip de kötüydü zaten.